Bir adet divan oluşumu için önerge gelmiştir. Divan Başkanlığına Bahtiyar Köksal, Divan Başkan Yardımcılığına Olgun Alp, Divan Katipliklerine Hüseyin Yüce, Cemal Akman önerilmiştir. Kabul edenler kabul edilmiştir. Divan üyelerimiz divan oluşturmak için lütfen arz ediyorum.
Sayın 52 Orduspor Genel Kurul üyeleri, sayın basınımız, olağanüstü yaptığımız genel kurulumuza hoş geldiniz. Bu genel kurulumuzu yapmışımızın nedeni 2024-2025 sezonunun değerlendirilmesi içindir. 2019 yılı Aralık ayında arkadaşlarımla birlikte sizlerin takdirleriyle göreve geldik. İlk sezonumuzda Covid hastalığı nedeniyle sıkıntılar çektik ve o sezonda ortalarda kapattık. Ondan sonraki sezonlarda kulübümüzü playofflarda iki çeyrek final, iki final oynattık. Maalesef Ordu şehrine ve futboluna yakışmayan 3. ligden üst lige çıkamadık. 2024-2025 sezonunda büyük ümitlerle sezona başladık. Çok iyi transferler yaparak lige başlandı. Son haftalara kadar ikinci ile aramızda 5 puan fark vardı. Maalesef Pazarspor maçı ile başlayan haftadan itibaren kaybederek lig sonunda 3. sırada 5 puan geride kapattık. Playoff'ta da ilk maçta Pazar'ı eledik. İkinci turda da Küçükçekmece Sinop maçında penaltılarla elendik. Bu sezon böyle biteceğini hiç beklemiyorduk. Futbolda maalesef bu da var. Yönetim, teknik heyet ve futbolcular başarmak için birbirimize kenetlenmiştik. Son haftalara kadar çok iyi, çok iyi de gelmiştik. Maalesef olmadı. Yönetim olarak bu kadar emek vererek başaramamak beni ve yönetim kurulu arkadaşlarımın moralini çok bozdu. Sezon başı 52 Orduspor sizlere ve taraftarımıza şampiyonluk sözü vermişti. Yerine getiremediğimiz için özür diliyorum. Her zaman söylüyorum, Ordu şehri 3. lige yakışmıyor. Ben ve arkadaşlarım buradan kurtulmak için mücadele ediyoruz. Buradan kurtulmak adına birlikte ve beraberlikte olursak buradan kurtulacağımıza inanıyorum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Hilmi Güler'in de yaptığı açıklamada orada tek takım olmalı görüşüne bizler de tam destek veriyoruz. Sayın Başkanımızın Ordu futbolu için yaptıkları bu önemli açıklamalar için teşekkür ediyorum. Bu genel kurul maddelerinde yönetim seçimi de bulunmaktadır. 5,5 yıldır benimle bu mücadele içinde bulunan yönetim kurulu arkadaşlarıma verdikleri madden ve manen destekleri için teşekkür ediyorum. Bu yeni sezonda bir arkadaşım mazeretlerinden dolayı devam edemeyecekler. Onların ayrıca teşekkür ediyorum. Bir teşekkür de bizleri yalnız bırakmayan, destek veren Bozukkale taraftar grubunadır. Bu sezon inşallah bu şehre yakışmayan 3. ligden kurtulmamız adına mücadeleye devam diyorum. Bu sezon inşallah yarından itibaren teknik direktör ve futbolcu arayışlarına gireceğiz. Bizleri hedefe götürecek ekip kurmak için çalışacağız. 52 Orduspor'un hedefi 2. lige çıkmaktır. Yönetimle birlikte bunu başarmaya çalışacağız. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Hedefimize varırız. Bu sadece başkan ve yönetimin çabasıyla değil, bütün ordunun gönül vermesiyle, destek vermesiyle gerçekleşebilecek olan bir olaydır. Yakışmıyor gerçekten, 3. lig orduya yakışmıyor. Bir an evvel çıkmak için kendi şahsım adına konuşuyorum. Sayın Başkan'ın yaptığı fedakarlığı en yakından bilen birisi olarak hem orduya bu sevinci hem kendisine de ve yola beraber devam ettiği yönetim kurulu arkadaşlarına da bu sevinci yaşatmak için gerekli kadroyu kurmalarını ve sezon sonunda bir şehir olarak hep birlikte sevinmeyi gönülden diliyorum ve arzuluyorum. Değerli Genel Kurul, 5. maddemiz Yönetim Kurulu hesap ve faaliyet raporlarının okunması ve ibraya sunulması. Buyurun Hüseyin.
Tam totalını okuyup sizin kıymetli zamanınızı almak istemiyorum. 1.6.2024 31.5.2025 tarihleri arasında 90 milyon 600 bin gelirimiz, 100 milyon 668 bin lira giderimiz olmuştur. Genel kurula arz olunur.
İnşallah. Başkan, faaliyet raporu ibra edilmeden önce lehte konuşmak istiyorum. Bu maddeyle ilgili. Faaliyet raporu. Söz istiyorum. Söz verdim.
Siz mi istiyorsunuz?
Evet.
Tamam. Şimdi 5.
Oylanacak.
madde, bir dakika. Yönetim kurulu hesap ve faaliyet raporlarının okunmasını Hüseyin Bey gerçekleştirdi. Konu üzerinde söz almak isteyen genel kurul üyeleri var mı? Sayın Ali Mertan. Başka yoksa buyurun Ali Bey.
Çok değerli Hazırım, yaklaşık 40 yıllık geçmişinde birlikte çalıştığımız, her zaman yanında olduğumuz Sayın Şükrü Bodur'un varlığı bu memleket için, spor hayatı için, özellikle kaybolmak üzere olan Orduspor kimliği için köprüden önce son çıkıştır. Bu açıdan usulü ve hukuki işlemler olan faaliyet raporlarının okunması, ibrası vesaire gibi konular standart işlerdir. Geldiğimiz acı tabloyu özetle gördük. 100 milyon lirayı aşan bir bütçeyi ne Orduspor kimliği ne bu şehir bu bölünmüşlükle karşılaması mümkün değildir. Bundan 4 sene önceye gittiğimizde bugün teşekkür ettiğiniz Sayın Belediye Başkanı'nın kapısında yalvardık. Bu şehri bölmeyin, bu takımı kurmayın, engel olun dediğimizde bize genel kurul için meclis salonunun parasını ödediğimiz halde içeri alınmadık biz. Şimdi bir şehrin kaynakları zayi oldu. 67 denen takım da bir tüzel kişilik, saygı duymak zorundayız. Ancak bu şehir iki ayrı yapıyı kaldırmıyor. Şimdi temennilerde bulunmanın hiçbir anlamı yok. Özellikle az önce faaliyet raporu ile ilgili bu sadece tahmin ediyorum bu yılın bütçesi. Yani ibraya sunulan bu yılın bütçesi. Biz bundan önceki süreçlerde çok daha büyük salonlarda yapmayın etmeyin dediğimiz, isyan ettiğimiz genel kurullarda muhalefet şerhi verdiğimiz toplantılarda bulunanları görüyorum. 3'ü 5'i geçmiyor daha Turgay abim burada. Haklı çıkmaktan bıktık. Biz haklı çıkmak istemiyoruz. Biz mutlu olmak istiyoruz arkadaşlar. Bu şehir adına söylüyorum. Maalesef yok başka. Bugün Biraz önce faaliyet raporu kulüp müdürü tarafından okunan bir yıllık bütçenin neticesini gördük. Bu baktığınızda hukuki bir işlemdir. Bunun lehine aleyhine herkes konuşabilir, bilmem ne olur ama günün birinde Şükrü Bodur da rahatsız oldum, olmuyor da diyebilir. Bizim için korkunun başlayacağı gün o gündür. O nedenle yok bu şehir iki takım fazlaymış, bunu bizden fazla diyecek kimse yok. Ne belediye başkanı, ne valisi, ne bilmem nesi. Yönetim kültürü adına hiç mütevazı değilim. Yaşadıklarımızın hiçbirini yaşamadığı için racon kesmeye hakları da yoktur. O açıdan bu ve bundan önceki belediye başkanına kendi aralarındaki husumetin yansımasını bugün şu küçük salonda yaşıyoruz. Bunu bilen bilir yakın tarihimizde. Şehrin güzide stadyumunu gelip bir başkası taşıdı buraya. Olduğu gibi bir kirlilik. Şimdi bunun, yani Orduspor'un şehir içi olan ve özellikle mimari açıdan şehrin merkezinde olması gereken stat sahası ne olacağı belli olmayacak şekilde projelendiriliyor vesaire bilmem ne. Olmuyor kardeşim, orada millet maç izlemeye gelemiyor. Bilmiyorsunuz, her maç günü, özellikle kalabalık olan maç günlerinde site bekçileriyle maça gelen adamlar arasında kavga gürültü oluyor ya, adam çekme buraya arabayı diyor. Park sorunu bilmem. Bunlar bu yönetimin sorunu değil, bunlar şehrin sorunu. Orduspor gibi kimlikler, Ordu şehrinin marka temsilcisi olması nedeniyle bütün bürokrasi ve siyaseti şu anda divanın yönetiminde olan bu tüzel kişiliğin emrinde olması gerekirken ki biz öyle gördük bunu ve o şekliyle varımızı yoğumuzu harcadık. Yönetim kurulu üyeliği yaptık, onurunu taşıyoruz hala. Başkanlığını yaptık bu kulübün sizlerin desteğiyle. Ama hiçbir zaman ahva etmedik bu konuda. Çünkü arkamızda otorite var idi, otorite. Var mı şu anda? Yok. Sizi bekleyen en büyük tehlike o. O açıdan bütün bu değerlerin her ne kadar yönetim kurulu da canıyla, malıyla, zamanıyla peşinde hepinizin, ama bu paralar yetmez bu işi omuzlamaya. Dolayısıyla şahsınızda çok önemli bir yük var. Umarım Yüce Yaradan bu yaptıklarınızın karşılığını, ki grupları da izliyoruz, 3 tane 4 tane grup var 3. ligde. Bu kadar disiplinli, bu kadar planlı, projeli bir kulüp yönetimi ben görmedim. Ama olmuyor.
Ne olmuyor? O neyin olmadığını teşhisimiz bir, birlik yok. Şimdi bana tutup da iki takımın birleşmesi, bunu Sağır Sultan da biliyor. Buna sebep oldunsa sonuçlarına katlanacaksın. Biz sebep olmadık buna. Bu yaklaşık 20 yıllık bir geçmişin sonucunu yaşıyoruz bugün. Bu sonucu yaratan, oluşturan kişiler Allah rahmet eylesin vesaire filan ama ya maalesef sonuç bu. Şimdi haklısınız. Haklı, herkes haklısın diyor da mutlu muyuz? Değiliz. Bir tek mutlu olmaya gayret eden Şükrü Bodur. Niye? Ne yapmış? Bir ilke sorunu haline getirmiş bunu. Ben bu yapıda biri olarak bu işi nasıl başaramıyorum? Hayır, bu düşünce içinde olmayın sakın Sayın Başkan. Biz hepimiz gücümüzle yönetimde olalım olmayalım hiç sorun değil. Üzüntünüzle üzülüyoruz, sevincinizle hemhal oluyoruz, bunu bilin. İnanın bana, başarılı alınan her sonuçta en az sizin kadar buradaki herkes mutlu. Mutlaka sizden fazla kimse olamaz. Yaşadık bunları ama üzünç, sevincin dışında üzüntü, üzüntü asla paylaşılacak bir kavram değil. Yaşayan bilir onu. O açıdan bizim amacımız sizin sevinçlerinizi çoğaltmak, üzüntülerinizi paylaşmak. İzin verin bunu yapalım. Dolayısıyla bu faaliyet raporunda kaçıncı maddeydi? 5. maddede sunulan faaliyet raporunun detayına bakmadan, asla eleştirmeden olumlu oy kullanıyorum. İbrası konusunda da genel kurula tavsiyede bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Efsane Orduspor'un eski başkanı Avukat Sayın Ali Berkan'a teşekkür ediyoruz. Değerli Hazirun, 5. maddemiz yönetim kurulu hesap ve faaliyet raporlarının okunmasını gerçekleştirdik. Söz almak isteyenleri duyurduk ve şimdi yönetim kurulu hesap ve faaliyet raporlarının ibrasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz.
Oy birliğiyle yazın oraya böyle.
6. maddemiz değerli Hazirun, Denetleme Kurulu hesap ve faaliyet raporlarının okunması akabinde ibranıza sunacağım.
Durmuş Bey, buyurun.
01.06.2024 31.05.2025 dönemi Denetleme Kurulu raporu. Yönetim Kurulu tarafından sunulan mali tablolar, geçici mizan, bilanço, gelir gider cetveli kurulumuzca incelenmiş olup belgelerin kayıtlara uygun olduğu tespit edilmiştir. Denetim Kurulumuz gelir gider belgeleriyle sahil evrak ve defter üzerinde gerekli incelemeleri yapmıştır. Denetim neticesinde gelir gider tablolarının 52 Orduspor Futbol Kulübü'nün 01.06.2025 tarihince gerçek faaliyetlerin sonucunu yansıttığı ve yasalara uygun olduğu görülmüştür. Genel kurula arz olunur.
Teşekkür ederim. Değerli Genel Kurulu üyeleri, 6. maddemizi Denetleme Kurulu hesap ve faaliyet raporlarının okunmasını gerçekleştirdik. İbralarınızı sunuyoruz. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. 7. maddemiz, madde 11'e göre yeni seçilecek yönetim kurulu üye sayısının belirlenmesi, yani tüzük değişikliği. Hüseyin Bey okuyabilirsiniz.
Eski tüzükte 23 asil yönetim kurulu, 5 yedek yönetim kurulu üyemiz vardı. Yeni metinde 24 asil, 8 yedek yönetim kurulu üyemiz olacak. Başka herhangi bir değişiklik yoktur. Genel kurula arz olunur.
7. maddemizi gerçekleştirdik. Tüzük değişikliğini oylarınıza sunuyorum.
Oylayalım.
Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederim.
Oy birliğiyle yazın. Tüzük değişikliği oy birliğiyle.
8. maddemiz Yönetim Kurulu, Denetleme Kurulu, Disiplin Kurulu, Asil ve Yedek Üye seçimlerine geçiyoruz. Değerli Genel Kurulu üyeleri, Yönetim Kurulu, Genel Kurul'a sunuyorum. Yönetim Kurulu Asil üye. Şükrü Bodur, Başkan. Avukat Ahmet Ekrem Hazinedar. Profesör Doktor Ahmet Eksal Kargı.
Ahmet Tayyip Aydın, Akın Şahin, Atilla Kirmancı, Caner Can, Cem Yener, Coşkun Akkaya, Profesör Doktor Çağatay Öztürk, Doğan Deniz, Ethem Kırca, Ferhat Türkeli, Fırat Aktaş, Avukat Hüseyin Sercan Poyraz, Kemal Saskaya, Kenan Gözeten, Mahmut Özel, Önder Okur, Recep Çiçek, Resul Atasever, Sinan Yüzer, Yaman Şen ve Yavuz Şenyurt. Yönetim Kurulu asil üyelikleri. Değerli Genel Kurulu üyeleri, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Denetleme Kurulu asil üye Ender Mehmet Ender Sönmez, Durmuş Baştuğ, Uğurtan Kılıç, Engin Eribol. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Disiplin Kurulu asil üyesi Cengiz Okur, Bahri İftihar Köksal, Ercan Aktin, Faruk Ekiz, Cihangir Eser. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Sayın Başkan, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
9. maddemiz tahmini bütçe onayı. Sayın Hüseyin Yüce.
Sonuç o.
Tahmini olarak 123 milyon 100 bin lira bir gider olarak düşünülüyor. 123 milyon 100 bin lira gelir, 123 milyon 100 lira gider. Bunun akabinde de yönetim kuruluna %10'dan %25'e çıkan bir borçlanma yetkisi genel kuruldan arz ediyoruz tahmini bütçede.
Yani talep ediyor. Kabul ediyor.
Tahmini bütçeyi dinlediniz. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. 10. maddemiz Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu delegeleri seçimi.
52 Orduspor Futbol Kulübü Olağanüstü Genel Kurul Divan Kurulu'na önerge. Aşağıda imzası bulunan bizler ASKF asil üye delegeliklerine 1. Mahmut Özel, 2. Fırat Aktaç, 3. Recep Çiçek adlı üyeleri öneriyoruz. Genel kurula arz olunur. Önerge sahipleri Hüseyin Yüce, Nevzat Deniz, Erkan Demirci, Sercan Poyraz, Cemal Akman, Erdoğan Köleoğlu, Mithat Gümüş. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. 17. maddemiz. Öneriler ve kapanış bölümünde, kapanışa geçmeden evvel Sayın Başkan'a sizlere hitap etmek üzere söz vermek istiyorum.
Konuşmak isteyen varsa konuşsun, en son.
İlk önce siz konuşun, ondan sonra ben gerekli anonsu yapacağım Sayın Başkanım.
İçin ben ve yönetim kurulum adına teşekkür ediyorum. Tabii işimiz zor. 5,5 senedir artık 3. ligde tecrübe kazandık ama artık bu tecrübenin bir sonucu olması lazım. Her sene geliyoruz karşınıza, biraz evvel de söylediğim gibi inşallah bu sene çıkacağız diye söz veriyoruz. Maalesef elimizde olmayan sebeplerden dolayı yani bu kadar özverili de hareket etmemize rağmen maalesef olmadı. Artık icra göstermemiz lazım. Yani bir şey söyleyemiyorum artık. Şimdi belki de şuradan çıkarken diyeceksiniz gene başkan söz verdi, inşallah bu sene çıkar diyeceksiniz. Futbol bu. Ama şunu bilin ki elimizden geldiği kadar her imkanı kullanıyoruz çıkmak için ama futbol bu maalesef olmuyor. İnşallah bu sene gene buradan çıkmak için zaten biz buradayız. Burada olmamızın en büyük sebebi bu. Burada gene çıkacak bir hoca ve kadroyu kuracağız. Tabii federasyonda da bayağı değişiklikler yapılıyor. Sizlerin de belki haberi vardır. Bu bölgesel lig bu sene herhalde büyük bir ihtimalle olacak. Bakalım inşallah o da hayrımız olur. Yani bu bölgenin takımları ile birlikte olur. Ondan sonra bir de 25 yaş işi çıktı. 25 yaşta 5 tane futbolcu, 25 yaşın üstünde 5 tane futbolcu oynatma imkanımız var. O da tabii dezavantajları da var, avantajları da var. Burada görünen en sonunda Altyapıların kuvvetli olması, altyapılara önem verilmesi bu şeyde, bu kararda önem arz ediyor. İşte bizim de biliyorsunuz bu tesislerimizin haricinde yerimiz yok. İşte Turna Suyu'ndaki sahayı kullanacağız. Orada bir yapılanmaya gidiyoruz. Orada bir altyapı için bir konteyner ve yer hazırladık. Ve onun orada bir sorunumuz da altyapının, otobüsümüz yok. Bir otobüsü çözmeye çalışıyoruz. Yani bundan sonra altyapıyı kuvvetlendirip bu kulübün geleceğini kurtarmak istiyoruz. Yani her sene tabii ki transferler olacak, şey yapacak ama kendi çocuklarımızın da artık aşağıdan gelmesi lazım. Bu tabii kısa zamanda olacak iş değil. Uzun zamanda isteyen bir şey ama bunun da bir yerden başlanması lazım. İnşallah bu sene var ama yeterli değildi. Bu sene tam bir destek vererek altyapıya bunu da bir yola sokmamız gerekiyor. Allah utandırmasın diyorum. İnşallah. Sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Sizlerin yardımınıza ihtiyacımız var. Bunu el birliğiyle, eğer bu kulüp çıkacaksa el birliğiyle çıkartacağımıza inanıyorum. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum.
Genel Kurulu üyeleri Şükrü Bodur'a teşekkür ediyoruz. Söz almak isteyen genel kurulu üyesi var mı? Yok. Değerli Hazirun, Olağanüstü Genel Kurulumuzu gerçekleştirdik. Katılımlarınızdan dolayı hepinize Divan Kurulu olarak teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım, değerli yönetim kurulu üyeleri, değerli basın mensupları, 52 Orduspor'un taraftar grupları. Bu sene işimiz daha zor. Eğer bölgesel 3. lig gerçekleşirse sadece kulüp olarak değil, şehir olarak üzerimize diğerlerinden çok daha farklı sorumluluklar düşüyor. Öncelikle bu şehirde ne kadar profesyonel takım varsa ilçelerinizle beraber sorumluluk taşıyan herkesin öncelikle şiddet dilinden uzaklaşması lazım. Bunu sağladığımız takdirde başarılı oluruz. Bu şehrin bütünleşmeye ihtiyacı var. Bu şehrin birliğe, beraberliğe ihtiyacı var. Aynı havayı soluyoruz, aynı coğrafyada yaşıyoruz, birbirimizin düşmanı değiliz. Onun için lütfen bu şiddet dilini hiç kullanmayalım. Kullananların provokasyonuna da gelmeyelim. Bize yakışan budur. Rabbim, Sayın Başkan ve değerli yönetim kurulu üyeleri, Sizleri utandırmasın. İnşallah sezon sonunda hep birlikte şuradaki genel kurulu yaptığımız gibi şampiyonluğumuzla birlikte kutlarız. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Hayat mücadeleleriyle bize ilham veren, cesaretin, şefkatin, fedakarlığın ve kahramanlığın timsali olan, varlıklarıyla bizlere güç katan, başta şehit ve gazilerimizin babaları olmak üzere tüm babalarımızın Babalar Günü kutlu olsun. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.